Kimseden öğrenemeyeceğiniz bu bilgiyi ben buldum. Evet, ben buldum. Nasıl P K X D'de bu kadar büyük olunur? Görüyorsunuz. Nasıl bu kadar büyük olabilirsiniz? Hadi videoya geçelim. Evet, ilk önce gördüğünüz gibi bunun için şunlar gerekli. Bu giysi yerinden iki tane kostüm yapmanız gerekli. Gördüğünüz gibi. Bir de bir tane binek sadık dostunuz gerek. Biliyorsunuz sadık dostunuza. Üstünüze tıklıyorsunuz, kendi üstünüze, ama biraz çabalayın, zor tıklıyor. Buradan diğer kostümü seçiyoruz. Gördüğünüz gibi biraz daha büyüdü. Sadık dostlar iniyoruz ve gördüğünüz gibi her şey daha da büyük oldu. Ha, sadece ben büyük oldum. Doğru. Gördüğünüz gibi mesela normaller böyle. Görüyorsun, ben böyleyim. Aradaki farka bak. O benim doluma geliyor. Onlar benim doluma geliyor. O kadar büyük olabilirsiniz mi? Bu kadardı. Haydi görüşürüz. Bir de bir şey değil mi? Bu bilgiyi başka kimseden duyamazsınız. Az önce buldum.